Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Türk savunma sanayinin 2024 yılında ulaştığı büyük bir başarıyı ele alıyoruz. Savunma sanayimizin ihracat rakamları bu yıl çarpıcı bir artış göstererek tam 7.1 milyar dolara ulaştı. Bu bir önceki yıla göre 1.6 milyar dolarlık bir artış anlamına geliyor. Peki bu başarının arkasında hangi faktörler var? İsterseniz detaylara inelim. Birinci faktör yerli ve milli teknolojiler. Son yıllarda savunma sanayinde yerli ve milli teknoloji kullanmanın artması üretim maliyetlerini düşürürken dünya pazarında rekabet avantajı sağladı. Özellikle Bayraktar TB2, Akıncı ve Anka gibi İHA ve SİHA sistemlerimiz, savaş gemisi üretimlerimiz dünyanın pek çok farklı ülkesi tarafından tercih ediliyor. İkinci faktör stratejik işbirliği. Türkiye Afrika'dan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar geniş bir yelpazede savunma sanayi işbirlikleri kurdu. Özellikle son dönemde imzalanan ihracat sözleşmeleri bu başarının en büyük kaynaklarından biri oldu. Örneğin Malezya'ya Bayraktar TB2 satışı ve Katar ile ortak savunma projeleri bu stratejilerin başarısının birer örneğidir. Üçüncü faktör ürün çeşitliliği ve teknoloji transferi. Türk savunma sanayi sadece İHA ve SİHA'lar ile değil, aynı zamanda zırhlı araçlar, roket sistemleri ve elektronik harp sistemleri, savaş gemileri üretimleri gibi farklı ürünlerle de dünya pazarında yerini alıyor. Teknoloji transferini olanak tanıyan projeler de ihracat rakamlarını arttırıyor. Dördüncü faktör de Orta Doğu ve Avrupa'nın doğusunda yaşanan savaşların silah sistemlerine fazladan talep oluşturması diyebiliriz. Bunun da Türk savunma sanayine katkısı göz ardı edilemez. Bu artışın önemi. Bu 7.1 milyar dolarlık rakam sadece ekonomik bir başarıyı ifade etmekle kalmıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin teknolojik bağımsızlık yolunda attığı büyük bir adımı da temsil ediyor. Bu başarı uluslararası alanda Türkiye'nin stratejik önemini de arttırıyor. Önümüzdeki yıllarda bu rakamları daha da yükseltecek yeni projeler ve teknolojiler geliştirileceğine inanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.